Sarı. Sarı aç gözünü.
Zeki. Sen misin kardeşim? Öldün mü ben?
Az kaldı kardeşim. Bu dert öldürür seni. Az kaldı.
Ne yapacağım ben Zeki?
Anlat birine.
Diyemem.
Heh Nevzat abi Sarı'yı gördün mü ya?
Yok oğlum, görmedim. Meyhaneye bak istersen.
Meyhane. Ah ulan Sarı niye açmıyorsun telefonlarımı? Ya desen ya derdini bana.
Diyemem. Anlatamam kimseye.
Korkma. Bırakmayacaklar seni.
Bırakırlar. Kim olsa bırakır.
Ben yanındayım kardeşim.
Değilsin. Değilsin. Öldürdüler seni kardeşim. Keşke olsan. Çok özledim seni yanık. Ama değilsin. Zeki.
Oo, uçmuşsun abicim sen. Sabahtan beri seni aramadığım yer kalmadı. Hadi kalk eve gidiyorsun.
Ya bırak.
Ya bırakmam seni burada. Sabah otobüsler gelecek hadi.
Tamam. Gelince giderim. Git.
Ya gitmeyeceğim. Neyin var senin dünden beri?
İbo bak kafamın tası atıyor. Rahat bıraksana beni.
Ya dün dedin ben bir şey yapmış olsam size dememiş olsam dedim. Dünden beri bakıyorum var bir şey.
Hı. İyi değilsin sen, ben bırakmam seni.
Lan git lan git lan, anlamıyor musun lan? Git diyorum. İstemiyorum seni.
Otur.
İstemiyorum lan. İstemiyorum.
Otur. Otur. Gitmiyorum işte. Anlatmasan da buradayım, bırakmayacağım seni. Bir fırtına tuttu bizi, deryaya kardı. Ah, o bizim kavuşmalarımız, ah yarim mahşere kaldı. Ah, o bizim kavuşmalarımız, ah yarim mahşere kaldı. Mapshanede yata yata yanlarım çürüdü. Ah, pencereden baka baka yarim ela gözler süzüldü. Ah, pencereden baka baka yarim ela gözler süzüldü.
Sormayacağım mı artık ne olduğunu? Niye? Etmiyor mu merak?
Ediyorum ama olsun. Sen doğru zamanı gelince anlatırsın.
Ya anlatmasam? Hı? Saklarsam sizden.
Anlatırsın sen. Yıllardır yapışık geziyoruz ha, biliyorum ben seni. Doğru zamanı gelince anlatırsın. O kadar. Hı?
Gel sen benimle gel.
Nereye lan?
Gel ben de senin için bir şey yapacağım.
Abi.
Reyhan abla. Reyhan abla hayırlı geceler.
İyi akşamlar.
Ee, müsaade edersen biz Gülten'le bir şey konuşacağız. Ama yaptım be Reyhan abla, biz bu mahallenin çocuğu değil miyiz? Hayırlı geceler. Teşekkür ederiz.
İbrahim abi ne oluyor?
Bırak şimdi abim abi. Bu adam var ya bu adam. Bu adam benim hayatta tanıdığım en dürüst, en harbi, en adam gibi adam.
Sen ne yapıyorsun?
Neyi ne yapayım? Bu adamın bir kalbi var. Tertemiz, sana yemin ediyorum. Temiz laf değil, pürüpak. Temiz az kalır.
Abi
Kesme lafımı. Bu adam var ya, bu adam benim hayatta tanıdığım en iyi huylu adam. Kral bu adam. Kral kralın hası. Has kral bu adam. Bu adam var ya, bu adam sana aşık.
Ne?
Hem de kör kütük aşık. Şimdi ne haliniz varsa görün.
çok affedersin.
İbrahim abi. Yani şey, İbrahim. Doğru mu gerçekten söyledikleri?